Narin Güran'ın cinayetine dair yeni bir iddia daha ortaya atıldı. İtirafçı Nevzat Bahtiyar'ın avukatı şaşırtan açıklamalarda bulundu. Davada yargılanan dört sanığın dışında korunan bir kişinin olduğunu öne sürdü. Bununla da kalmadı. Cinayet nedeninin namus meselesi olabileceğine dikkat çekti.
Türkiye tutuklu dört sanığa odaklanmışken itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın avukatı şaşkına çeviren bir iddia ortaya attı. Adı hiç konuşulmayan korunan bir kişi var dedi, cinayetin namus meselesi olabileceğini öne sürdü.
Attın değil mi aşağıya? Attın mı çocuğu, fırlattın mı?
Yok, ben bıraktım orada.
Milyonların merakla beklediği Narin Güran cinayeti davasında ikinci duruşmaya sadece üç gün kaldı. Bilinmezlik sarmalı giderek düğümlenirken ardı arkası kesilmeyen iddialara bir yenisi daha eklendi.
Katil Nevzat Bahtiyar'dan başka kimse değil, iftira atıyor.
Çarpıcı iddiayı ortaya atan itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın avukatı Ali Er Yılmaz'dı. Katıldığı bir televizyon programında tutuklu dört sanık dışında korunan bir kişinin olduğunu ileri sürdü.
Eğer bunu kaybetmezsen ailenin başına ne geleceğini biliyorsun.
İddiasına göre o şüpheli kadındı, davaya da dahil değildi.
Bıraktıktan sonra e, öbür günü pişman oldum.
Avukat açıklamalarında cinayetin namus meselesi olabileceğine de dikkat çekti, detay vermekten kaçındı.
Nevzat bırakmadı benim kızım rampadan çıksın. On, o vahşi adam bırakmadı çıksın.
Nevzat Bahtiyar'ın katil olmadığını yineleyen Ali Er Yılmaz, katilin kim olduğunu biliyoruz dedi ama isim paylaşmadı.
Battaniyenin içinde çıkarttık.
Tamam.
E, çuvala koyduk.
Davaya kısa bir süre kala aile bireylerinin sonradan ortaya çıkan bu toplantı görüntüsünün ise incelenmesine karar verildi. Ulusal Kriminal Büro tarafından yapılacak incelemenin ardından bilirkişi raporu hazırlanacak. Ayrıca duruşmada biri tutuklu, üç kişi de tanık olarak dinlenecek.